Wakabayashi!
Japonlar artık bu golcünün ne kadar tehlikeli olduğunu çok daha iyi biliyorlar. Bakalım onu durdurabilecekler mi?
Gel bakalım Schneider.
Schneider her an şut çekebilir. Kaleye uzaklığı onun şut çekebilmesi için yeterli. Bakalım çok sert şutlarından birini daha mı çekecek? Schneider şu an Japonya kalecisi Wakabayashi ile karşı karşıya.
Schneider acaba ne tarafa atacak? Eğer erken atlarsam diğer köşeye atar. Aynı hataya düşmemeliyim. Çok yaklaştı.
Pekala. Seni de göreceğiz Wakabayashi.
Schneider bomboş pozisyonda ve işte şutunu çekmek üzere.
Aa!
Wakabayashi.
Olamaz. Ne görüyorum? Wakabayashi gözlerini kapadı.
Wakabayashi!
Wakabayashi.
Beni şaşırtmak için bunu yaptığını biliyorum. Ama hiçbir işe yaramayacak. Aç gözlerini Wakabayashi.
Ses. Topun çıkardığı ses. Ona odaklanacağım.
Hadi! İşte geliyor.
Ve Schneider şutunu çekiyor. Topu inanılmaz bir hızla kaleye gönderdi.
Sol tarafa.
Wakabayashi topa uzanıyor.
Ne? Olamaz.
Ve yakaladı. Wakabayashi Schneider'in inanılmaz sert şutunu kurtarmayı başardı. Üstelik bunu gözleri kapalı olarak yapmayı başardı.
En iyi şutumdu.
Schneider gözlerine inanamıyor. Ama gerçek olan tek bir şey var ki Japon kaleci Wakabayashi bu inanılmaz sert şutu tek hamlede kontrol altına almayı başardı.
Gösterin kendinizi hadi.
Wakabayashi.
İşte gördün mü nasıl kurtardı, gördün mü?
İşte bu. Wakabayashi sonunda kendini gösterdi.
Çok iyiydin, harikaydın Wakabayashi. Schneider'i kulübeden izlemen gerçekten işe yaramış.
İyi işti Wakabayashi.
İltifatın için teşekkür ederim. Ama şimdi sıra sende Tsubasa. Almanlara neler yapabileceğini göster.
Wakabayashi.
Hyuga. Almanların oyunu tamamen Schneider üzerinde kurulu. Buna bir çözüm bulmalıyız.
Hı hı.
Pekala, top sana geliyor Tsubasa. Aa!
Şimdi Japonya aradaki farkı kapatmak...
Geri çekilemeyiz. Bunu yaparsak hücum eden Japonları durduramayız.
Schneider'in konuşması sayesinde Alman oyuncular yeniden motive oldu. Çok dikkatli ol Tsubasa.
Geliyor!
Japon kalesinde bir tehlike. Bakalım Wakabayashi ne yapacak? Top pas geliyor. Kaleci için zor.
Dikkatli ol Wakabayashi.
Güzel.
Wakabayashi topu yumrukluyor. Dönen top penaltı noktası üzerinde Schneider'in önünde kalıyor. Önü bomboş. Schneider bu mesafeden sert vurabilir.
İstediğin kadar uğraş. Gol olacak.
Wakabayashi!
Wakabayashi!
Schneider iki ayağını da çok iyi kullanıyor. Kaleci ne tarafa atlayacağını çok zor kestiriyor. Bence bu sefer sağ köşeye atacak. Çünkü her seferinde farklı bir köşeyi seçiyor.
Büyük ihtimalle sağ köşeye atacak. Wakabayashi çok dikkat et.
İşte!
Ve şut! Kaleci uzanıyor. Kurtardı. Topu tuttu. Wakabayashi topu tutuyor.
<laughs> Wakabayashi!
Topu yakaladım Tsubasa. Teşekkür ederim Hyuga.
Wakabayashi.
Eğer gol olsaydı maçın sonu kesinleşecekti. Ama Wakabayashi topa çok iyi uzanarak kurtardı. Artık karşılaşmanın sonuna yaklaştık. Japonya kazanmak istiyorsa mutlaka atağa kalkmalı. Hakem saatini kontrol ediyor. Bakalım kalan sürede Japonya gol bulabilecek mi? Onlar için son bir atak ve gol fırsatı olabilir.
Tsubasa, maç sadece hakemin bitiş düdüğüyle sona erer. O ana kadar mücadeleye devam.
Ha? Ha?
Kaleci vuruşunu kullandı.